7-13 Mart tarihleri arasında Hırvatistan'ın Osijek kentinde düzenlenmekte olan Havalı Silahlar Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil eden olimpiyat madalyalı milli sporcular Yusuf Dikeç ile Şevval İlayda Tarhan Avrupa şampiyonu oldu. Organizasyonda 10 metre havalı tabanca kadınlar kategorisinde Avrupa şampiyonluğuna ulaşan Şevval İlayda bugün de Yusuf Dikeç ile birlikte zirvede yer aldı. Yusuf Dikeç Şevval İlayda Tarhan ikilisi finalde tek rakiplerini 16-14 mağlup ederek altın madalya kazandı. Bilindiği üzere Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında 10 metre havalı tabanca karışık takım kategorisinde gümüş madalya alan Yusuf Dikeç ile Şevval İlayda Tarhan, Türkiye olimpiyat tarihinde atıcılıkta ilk madalyasını kazandırmıştı. Bu büyük zafer sonrası duygularını dile getiren Şevval İlayda Tarhan, "Çok mutluyum. Dün Avrupa Şampiyonası oldum ilk kez tarihimizde. Bugün Avrupa Şampiyonluğunu bir kez daha tekrar ettik. Bu da tarihimizde bir ilkti. Çok mutluyuz" ifadelerini kullandı. Yusuf Dikeç ise "Ülkemize bir Avrupa Şampiyonluğu daha kazandırdığımız için ortağımla beraber çok mutluyuz. Umarım bu başarılar atıcılığa başlamak için motive olmuştur. Yeni gençleri bekliyoruz. Ülkemizde atıcılık sporu diye bir şey var. Umarım Los Angeles Olimpiyatlarına beraber gideriz" şeklinde konuştu.